Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem lanetullahi aler-raşi vel murteşi buyuruyor. Allah'ın laneti rüşvet veren ve alanın üzerine olsun buyuruyor. Aziz kardeşlerim, yani rüşvetin ismini değiştirsek de rüşvet rüşvettir. Bazıları işini gördürebilmek için efendim filanca ve falanca kimseye hediyeler veriyor. Ya bunu kullan, efendim dolaylı olarak ona hediyeler verse de efendim bunu eğer gerçekten de bu rüşvetse Allah'ın laneti hem rüşvet verene hem de alanadır buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, insanların işlerini eğer yapabiliyorsak yapmaya çalışalım. Bir yerde biz sorumluysak, efendim görevliysek insanlar rüşvet vermeden de onların işlerini halledelim ki Allah Teala bizlerden razı olsun. Allah Teala'nın rahmeti tecelli etsin. Ancak efendim insan bazen nefsine e, mağlup olup ne yapıyor? Başkaları rüşvet almıyorsa arkadaşlar içerisinde onu kendi aralarından uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Halbuki rüşvet alan kimse yani o maldan kesinlikle katiyen bereket göremez. Rüşvet alan kimse onun zararını kendinden de görebilir, hanımından da, çoluk çocuğundan da, manevi olarak efendim ben huzur bulamıyorum, niye böyleyim, ibadetlerinden lezzet alamaz. Yani insanoğlu aslında bu dünyadan e, rızkını tamamlamadan ayrılmayacaktır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için e, rızkımızı helal yolla talep etmeye gayret edelim kıymetli kardeşlerim. Yani biz bütün her şeyi ayarlasak bile, yani kanunları kendimize e, göre ayarlasak bile haram olan şey helal olmaz aziz kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.